Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de harika bir tarifle yine sizlerleyim. Portakal aromalı kuru meyvelerle anne kek yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bir su bardağı şekerimizi yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir adet portakal rendeleyeceğim arkadaşlar. Kabuğunu güzelce yıkadım. Karbonatlı suda beklettim. Bu şekilde bir adet portakal kabuğumuzu rendeleyelim. Bir adet portakal kabuğumuzu rendeledikten sonra şöyle parmak uçlarımla şekerimle portakal kabuğumu ovalayacağım. Daha güzel aroma vermesi için. Üzerine 2 adet yumurta kullanacağız. Birinin sarısını bir kenara ayırdım üzerine sürmek için. Bir tümle bir akını da içerisine kullandım. Bir çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Bir su bardağı da yoğurdumuzu ekliyorum kabımın içerisine. Malzemelerimizi güzelce bir çırpalım. Bu şekilde çırptıktan sonra 75 gram oda ısısında yumuşattığımız tereyağımızı da içerisine ekliyorum. Malzemelerimizi güzelce çırpalım. Hemen şöyle karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı karbonatımızı, bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu da ilave edelim. Karbonat daha bir çıtırlık verecek anne kurabiyemize. Hemen şöyle malzemelerle de bir karıştıralım. Şimdi malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuza yedireceğiz. Unumuzu kontrollü kullanalım. Unun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebilir.
Kaşığımı çıkardıktan sonra hemen şöyle yine kontrollü bir şekilde kullanarak unumdan azar azar ekliyorum. Burada toplamda 5 su bardağı unumuz var. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hemen hamurumuzu toparladıktan sonra şöyle robottan çektiğim cevizimi üzerine ilave ediyorum. Benim üzümlerim büyüktü birazı. Doğradım, ufalttım. Bir kasede küçük kaselerle üzümümüz var. 2-3 adet de kayısım var. Kayısımı doğradım. O malzemelerimi de şöyle güzelce yedireceğim. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar da un ekliyorum. 6. bardağımdan meyve kurularını da hamuruma yediriyorum. Kurabiye hamurumu hazırladıktan sonra hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben bu şekilde orta boyda yapmayı tercih ettim. Şöyle baş parmağımızla malzemelerimizi hamurumuzun içine saklamaya çalışalım. Üzerlerinin yanmaması için fazla. Hepsini aynı bu şekilde hazırlayacağız. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Benimkinde toplamda 24 adet kurabiyem çıktı. Üzerine ayırdım. Şöyle yumurta sarılarını, yumurta sarımızı üzerlerine sürüyorum kurabiyelerimin. Bir adet ayırdığımız yumurta sarısını yuvarlarken de meyve kurularını dediğim gibi iç kısmına doğru sakladım ki yanmasın diye.
Yumurta sarılarını sürdükten sonra şöyle iri kırılmış cevizimden üzerlerine ekliyorum. Dilerseniz şeker de ekleyebilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor. Şöyle orta kısımlarına, üzerlerine cevizimden ekliyorum. Fırını bu arada açtım. Isınıyor. Alt üst ayar 180 derece fırında pişireceğim. Önceden ısıtılmış. Süre veremiyorum. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Hazırladıktan sonra hemen pişmesi için fırınıma gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti, fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır harika bir kurabiye oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.